Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma destek olan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İnşallah her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Sizin için de çok güzel bir kahve falı kapattım arkadaşlar. Bugünün niyetini önümüzdeki zamanda neler var, yakın gelecek olsun diyerek niyetlendim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. İçiniz, içinde neler var, aklınızda, kalbinize ne geçiyorsa. Kolektife niyet alıyorum arkadaşlar. Size e, bir şeyleri şöyle bir arkadaşlar kamera ayarımı yapayım. Böyle gözyaşımız damladı. Biraz içinizde böyle duygusal, sanki böyle bir duygusal gözüküyor arkadaşlar. Ee, yani böyle çok sıkıntı şeklinde değil, temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Şöyle ben fincanımı göstereyim. Bakın, bilen arkadaşlarım da var şekilleri falan. Böyle dışarıdan gösteriyorum özellikle. Epey yoğun ama bakın F harfimiz çok belli. Temponuz bu aralar çok e, net bir şekilde yansıyacak. S harfi var. F'yi gösterdik. Şöyle bir T var. Görüşmeler yoğunlukta çıkıyor ama e, bakalım sizler için neler gözüküyor. Ben çok güzel bir görüşme gördüm burada. Sanki böyle ayaklarınıza kadar gelmiş e, bir kısmetiniz gözüküyor. Yani sanki böyle altında da e, şöyle bir ile dört çıkmış. on dört gün içinde çok beklediğiniz ya da istediğiniz bir rahatlama yaşayacaksınız. E, bu harflerin içerisinde birisi var. Bu kişi sanki böyle e, kucak açmışsınız, e, dolu dolusunuz, İçiniz o kadar yoğun çıkmış ki burada sanki sizin e, hareketlerinize onun hareketliliğiyle çok bağdaşmadığını görüyorum. Yorucu olabilir. Belki istediğiniz kıvama gelmemiş birisi olabilir arkadaşlar. U, Ü, N harfi de çıkmış. Böyle bir konuşmanız var ama e, bu kişi sizi başından beri anlamamış, dinlememiş. Yani istediğiniz gibi bir yaklaşımla gelmemiş. E, ama artık sanki böyle e, elinizde büyük bir fırsat geçecek gibi görüyorum. on dört gün ya da on dördüne bir dikkat edin önümüzdeki ayın. Büyük bir fırsatı yakalayacaksınız arkadaşlar. Bu aralar bir şeye çok kilitlenmişsiniz. Düşüncelerinizde tek bir şey de böyle yoğunsunuz. Sanki böyle olmasını istedikçe bir şeyler sizi yoruyor, düşündürüyor gibi görüyorum. E, iyi bir haber var. Harekete geçeceksiniz. Çok yakın zamanda güzel bir haberiniz var. Yoncanız açılmış. Burada şanslısınız. Şanslı bir e, süreç var. Bir küslük ya da bir kız, kızgınlığınız olabilir. Yakın zamanda böyle e, ayrılık ya da soğukluk yaşadığınız bir partneriniz olabilir.
Ee, burada bu kişinin de sanki böyle sizin e, ile ilgili böyle bir konuşma isteğini görüyorum. Bakın bir e, ona bu fırsatı vermişsiniz ama doğru zamanı kullanamamış. Yani şu an araya biraz soğukluk ya da zaman girmiş. Burada o kişinin tekrar sanki böyle size karşı bir yoğunlaşması var. Egosu biraz yüksek birine benziyor. Hafif böyle esmer, e, toplu birisi çıkmış. Biraz yuvarlak bir hattı var. Özellikle böyle e, direndiği bazı konularda olabilir. Biraz baskın bir karakter. Ama sanki böyle size sözünü dinletecek yani. E, bana bu şansı ver der gibi. E, belki zamanda çok istediniz ama sizin istediğiniz şartlarda size gelmemiş biri de olabilir. Ama şu dönem e, biraz daha böyle gözden geçirecek bir şeyler, böyle şansınız daha çok yaver gitmeye başlayacak arkadaşlar. Birinin böyle kemikleri, eklem yerleriyle sorunları olacak. Bir bayanın haberini alacaksınız arkadaşlar. Biraz böyle bir kapalı bir bayana benziyor. Toplu bir bayan. Ee, yakınınızdan, ailenizden birisi de olabilir. Bu kişinin eklemleri, kas ağrısı, bacak ağrısı yaşayan birisi e, böyle bir iki hafta içerisinde bir rahatsızlık geçebilir. Şöyle e, söylemek istiyorum. İkiye bölünmüş bir hane var burada. Özellikle sanki böyle sizin istemediğiniz bir ayrılık süreci yaşanmış, bir boşanma, bir nişan atma. E, sanki böyle istemeden e, araya birkaç kişinin de böyle etkisinin olduğunu görüyorum. E, demin de o F ile bununla da bağlantılı arkadaşlar. Bir H harfi de var isminde, soyadında. Düşündüğünüz kişiyle alakalı bir durum varsa, yani siz çok emek vermişsiniz. Buradaki çatı birbirinden ayrılmış. Yani belki boşanma ama e, duygusal olarak sanki böyle bir çekim devam ediyor. Hala ben böyle iki tarafında kafası önüne eğik görüyorum. Yani hem mutsuz, yani her iki tarafta bir mus pişmanlık var. Burada sebep olan birileri gözüküyor. Sizin bu ayrılığınıza etki etmiş. Yani ben hani ilahi adalete havale ettim. İçinde ne varsa bana yaşattıklarını yaşasınlar dediğiniz bir şey var arkadaşlar. Ee, aslında e, o kadar çok beddua etmişsiniz ki, ah etmişsiniz ki içinizden geçtiyse hani dilediyseniz gerçekten tutacak. Yani e, iki kişinin de birbirine karşı sevgisi, duygusu bitmemiş. Ama böyle ortalığı kızıştıran, arayı bozan kişiler e, sanki böyle bir yana dağılmış. Ben bir altta da böyle sanki bir şey e, gizli gibi gördüm. Sizin için belki okunmuş, yapılmış bir şeyler de olabilir. E, yuvanızda, ailenizle alakalı sıkıntılar vermiş gibi gözüküyor e, arkadaşlar. üç çıkmış, üç ay içinde ya da e, böyle üçüncü ayda bir şeyler yaşadıysanız e, aslında böyle sanki iki tarafın da birbirine tekrar bağlılığı ya da duyguları devam edecek. Ben onu hissediyorum arkadaşlar. Sizin için çok duygusal bir dönem olarak gözüküyor. Acele karar vermeyin arkadaşlar. Biraz tabağa bakalım. Bir makas var arkadaşlar. Bir şeyin adını koyacaksınız. Bakın şöyle bir yirmi gün içerisinde olabilir. Görüyorsunuz yirmi ikide çıkmış ama aslında bu makas o kadar güzel ve derin gözüküyor ki bakın o da burada. Hayatınızın dönüm noktası da olabilir. Böyle bir şeye başlangıç olabilir. Bakın temiz gözyaşı da var. Ciddi bir karar olacak ama hayırlı bir karar. Geleceğinizi çok güzel etkileyecek gibi hissediyorum. Ee, şu an içerisinde e, e, sanki böyle bir şey tutmuşsunuz. E, sanki bir kılıç gibi de gördüm ama e, bu kariyerinizin yüksek bir makama çıkacağınızı ya da işle ilgili bir başarım, bir yerden bir yere geçiş sağlayacağınızı e, gösteriyor. Hayırlı bir adımınız var. Yalnız böyle bir e, ayımız var. Hilal gibi olmuş. E, sanki böyle bir sıkıntı, korkak davranıyor olabilirsiniz bir konuda. Yani önünüzü kesmeye çalışan insanların varlığı olabilir. Yani yükselmenize, başarınızı çekemeyen ya da sizinle çok rakip hareket eden insanlar olabilir. E, bence sizin enerjiniz çok yüksek. Bu aralarda e, hayatınızdaki o dengeyi gerçekten kurmaya başlayacaksınız. İradenizi kullanın arkadaşlar. Hafif böyle e, akı, akacak gözyaşınız da var arkadaşlar ama ona bakıyorum. E, fakat e, bu gözyaşınızla bağlantılı da böyle sevinç bir gözyaşı da olabilir. Bir yol var, belirsiz çıkmış ama kesik bir yol, böyle bir karışık çıkmış. E, sizin belki böyle birini beklediğiniz bir yol olabilir ya da e, planınız vardır ama bir türlü adım atamıyorsunuzdur, çıkamıyorsunuzdur bu yola. Büyük bir e, N var, E var, M var. E, yolunuzda böyle bir belki bir şehir olabilir, gideceğiniz yerle bağlantılı olabilir arkadaşlar. E, yani böyle birinin e, yolu e, o kadar e, kesik kesik ki yani uğraşarak sanki böyle bir şeyleri yapmaya çalışacak bu yolda. Ama planı, niyeti de varsa e, aşağısı çok temiz çıkmış arkadaşlar. Yani kalbinizi de ferah tutun olacak arkadaşlar. Bir S var, R var. Kişiyle bağlantılı bir yol olarak görüyorum ben bunu. Ee, burada gönül kapınız çok açık. Ee, o kadar çok güzel çıkmış ki yani kalp gibi görünüyor. Ee, sanki böyle birisinden bir şeyleri çok istemişsiniz, dilemişsin, beni anlamışsın, beni, bana açılsın, beni önemsesin, belki yüzük, belki adını koysun istiyorsunuz. Yani artık sanki böyle o kalbiniz o kadar güzel görünüyor ki e, burada hiç beklemediğiniz bir niyet olarak görünüyor. Altında da sanki böyle bir atımız var, şaha kalkmış. Adını gerçekten koyabilirsiniz ya da çok sürpriz bir şekilde evlilik, ciddiyet kararı alma ihtimaliniz çok hızlı da gözüküyor arkadaşlar. Bekar olanlar yani artık yolunuz açılmaya başlıyor siz değerli izleyenlerim. Böyle e, güzel bir sürece de gireceksiniz. Yine bir E harfimiz çıkmış arkadaşlar. E, bunu görebiliyorum. Şöyle bir son kez daha bakıyorum. Burada siz birinden istemeden bir sanki bir dua almışsınız. Belki hiç fark etmediniz. Yani bir şeyi böyle uzatmışsınız ama öyle bir e, zamanda, öyle bir dönemde yapmışsınız ki burada o duanız gerçekten yani o kişinin kalp gözü de açık olabilir. E, yani ben sanki böyle bir e, ucunda bir harka görüyorum. E, gerçekten sizin hani yaptığınız bu iyilik ya da e, belki düşünmeden hareket ettiniz ama e, yerine gelecek, hiç fark etmediğiniz bir şey böyle e, çok hızlı bir şekilde atlatacaksınız, kurtulacaksınız arkadaşlar. Hayırlara vesile olur inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.